Arkadaşlar bizlerle birlikte yeni bir karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte Roblox'a şey gibi simülatörüne girdik. Neydi ya? İsmini unuttum. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda zombiler falan geliyor. Biz de şey yapmaya çalışıyoruz. Bunların hepsini bitirmeye çalışıyoruz. Ben videoyu başlatmıştım ve videoyu başlatmamıştım. Ben de o kadar konuştum ve geliştim. Ve şeyini çalışıyorum. Şimdi çekiyorum ilk bölümü gibi. Ama ben fazla gelişmişim arkadaşlar. Neyse size iyi seyirler. Hadi şöyle arkadaşlar başlasın. Öldürmek üzereyiz. Öldürüyoruz. Böyle geliştirdim maksimum seviye. Bu da böyle şey yaptım. Seviyesini bayağı şey yaptım. Bakalım öldürebilecek miyiz? Bu bölümün ikinci bölüm, bu oyunun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız kanalıma unutmayın. Çünkü bu oyunu ben de seviyorum. Sizden bir abone istiyorum. Bir abone atarsanız belki şey yaparım. Çekerim de ikincisini. Eyvah geliyorlar. Geliyorlar. 2000 TL'miz var. O vurdu. Son anda döndü vurdu. Ve iki tane iskelet kaldı. Vur vur. Ve kazandık. Kaç? 2000 kazanmışız. Çok iyi. Şimdi şunu satmayacağım. Bakalım. Yer kalmadı çünkü her yere koyduk. Şu lazerlerimiz var. Çok, çok da keskin değil lazerler. Lazer tuzaklardan. Şunlardan bir kalıkları nereye koyabiliriz? Şöyle şuraya koydum. Acaba şuralara falan koyabiliyor muyuz? Tamam. Neyse geriye tamam deyip şöyle başlıyorum dövüşe. 17. dövüşteyim. Bakalım yenebilecek miyiz? O full iskelet giriyor. Abi full iskelet, iskelet dolu. Hadi şunları, umarım şu tuzağa takılırlar. Şuna. Bir güzel ayvayı yerler.
Şimdi şu bir tane ben de daha koyacağım. Şunu da koyacağım. Şunu da koyacağım. İnşa etmeye girip tuzaklardan nerede? Şunu. Hayır. Hayır. Şöyle. Şöyle. Bakalım. Şuraya. Koymuyoruz maalesef. Neyse başlayıp dövüşüp başladık. İlerideki hemen geliştireceğim çok yapmak. İleridekini acayip para istiyormuş be. Ay. O yumurta galiba. Bastım, para falan gelmedi, neyse. Sıkın. Sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Hadi. Şu dikende ölürler umarım. Benim çok az hasar verdi. Hadi. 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 Ya. Neyse şu ileridekini de geliştireceğim ama paramız çok az. Para gelmiyor. Neyse kısmına geçelim. Şöyle bir kaya yaptık, tamam. Şimdi şuraları ben bu lazerleri kaldırıp acaba şunlardan mı koysam acaba? Neyse şu koyalım bence. Şu nerede şu bitsin diye kaybettik maalesef. Şimdi tamam, devam etti. Tam bastım. Şimdi arkadaşlar bunları sileceğim. İnşa et kısmına sile basıyoruz. Az para veriyor sanki. Neyse. Tamam, geriye basıp diyoruz. Ve sesim biraz gidik arkadaşlar. Özür dilerim ses çok gelmiyorsa. Şöyle oyunun sesini biraz alacağım. Tamamdır.
Şu an dikenler hiçbir etki etmiyor. Sonlara doğru, şuralara doğru olacaklar. <clears throat> 1000 TL istiyor. Çok şey, ne diyeyim, pahalı ya. Hadi. Aha. Bitti işleri galiba. Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Hayır, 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 hayır. Oo, bayağı iyi geldik. Başarısız diyor ama iyi geldik benim için. Bir daha başla. Şunları da ileridekilerini geliştir. Tamam, geliştirdik. Demir oldu. Abi şu yandakilerini de öldürün hadi. Aa, hadi tamam. Hadi. Hadi. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Acaba bir şeylere bakacağım şimdi. Şöyle arkadaşlar. Arıyorum. Bu. Aa, duvar mı koysak diyeceğim ama duvar koyacak yer yok. Onun için koyamayacağım. Geriye gidip şu topraklardan top şunları alamam. Küçük kum koyalım alamam. Hareket et. Şöyle geçeyim. Şunu şuraya koyacağım. Tamam. Yer kalıyor. Şuraya da bunu koyacağım. Yok yok yok. Güzel, tamam. Şimdi başlasın. Acaba şöyle mi bir tane koysam? İşi halledildi galiba. Hallediyoruz. Yol uzadığı için sonra da bayağı gidiyor. Aa, kazandık. Yolu büyütürsek gidiyor mu? Şuraya bir tane şey koyacağım. Neydi? Hayır. Yanlış yere koydum. Abi zarara giriyoruz ya.
Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kızı geliştirdim. Şunu böyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.